Nereye geldik?
Parka geldik.
Evet, hadi bıraktım seni.
Bak.
Dikkatli ol, olur mu anneciğim? Önüne bakar mısın anneciğim? Ayıcıkla beraber mi kayacaksın? Göster bakalım bana ayıcığını. Evet. Hadi bakalım. Hangisinden kayacaksın?
Burada.
Tamam, bekle o zaman beni, tamam mı? Bekle. Diyorum seni anneciğim. Ayıcığını kaydırmak ister misin önce? Hadi ayıcık, kafana dikkat et ama anneciğim. Otur sen be. İlk önce kendin otur. Otur aşkım. Tamam, otur. Otur. Olsun. Tamam. Hadi bakalım. Dikkat. Yardım edeyim mi? Tamam, Özgü kendi yapsın. Hadi kay bakalım. İkiniz birden kayın. Kay anneciğim. Aferin sana. Düştün. Olsun. Kalk bakalım. Ayıcıkla beraber mi kaydınız? Ayıcık da sevmiş mi parkta oynamayı anneciğim?
Sevmiş.
Ayıcık ilk defa geliyor değil mi?
Aşık. Evet.
Kaydıraklar ıslak yalnız, farkında mısın? Kaydıraklar ıslak ama olsun. Biz yine de eğleniyoruz. Gel anneciğim, kafana dikkat et ve otur şimdi.
Aşık.
Otur anneciğim, kafana dikkat ederek otur yalnız. Ha, ayıcık mı kayacak? Tamam anneciğim, kaysın ayıcık. Bırak ayıcığı. Ayıcığı bırak. Hadi kaysın ayıcık. Huu, ayıcık kaydı. Teşekkür ederim Özgücüm. Teşekkürler. Sıra sende. Hadi bakalım. Kay bakalım. Hop. Hoppa. Hadi bakalım. Kayıyor musun? Kay bakalım anneciğim. Kay aşkım. <laughs> Kaymayacaksın herhalde sen. Uuu, geldi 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 geldi. Aferin sana. Al bakalım ayıcığını. Yok anneciğim, oradan çıkamayız biz. Oradan çıkamayız. İnelim, merdivenden çıkalım, olur mu? Yok. Şimdi yaramazlık zamanı diyorsun, öyle mi? Gel bakalım.
Nerede?
Hadi ayıcık kendi çıksın. Ayıcık çıktı galiba merdivenlerden. Evet. Bravo ayıcık. Özgücüm. Bekliyorsun beni anneciğim. Oturdun mu anneciğim? Ayaklarını uzat şimdi. Uzat ayaklarını. Hadi ayıcık kaysın mı önce? Hadi ayıcığı kaydır. Sen değil, sen değil. Öyle değil. Sen otur anneciğim. Otur oraya. Ayaklarını uzat ama. Uzat ayaklarını. Peki ayıcığı yolla o zaman. Kaysın. Biraz daha it. Biraz daha it. Tamam yeter. Yeterli. Hoppa! Ayıcık kaydı. Sıra sende. Uzat bakalım ayaklarını. Geliyor musun? Ben seni. Kaydıraklar ıslak. Ayıcığımız düştü. Ayıcığımız kirlendi. Kaydıraklar ıslak. Hadi bakalım. Haydi bir daha. Ne yapıyor ayıcık? Kendi mi çıkıyor anneciğim merdivenleri? Ayıcık merdiven çıkmayı öğrenmiş mi?
Ana.
Oo süper. <laughs> Hadi bakalım çık bakalım. Aferin sana.
Anneyi bekle.
Anneyi bekle. Tamam anneciğim. Otur sen. İlk önce otur, ayaklarını uzat.
Ayı şaşın
Evet ayı kayacak ama sen ilk önce bir ayaklarını uzat bence.
Ayı şaşın.
Peki ayı kaysın o zaman. Birazcık daha göndermen lazım ayıyı. Hadi ayıcık kay bakalım. Çok az daha. Dikkatli ol ama sen. Gönder ayıcığı anneciğim. Hop, ayıcık kaydı. Bekle şimdi. Hadi sen kay bakalım şimdi.
Bekle.
Kay bakalım. Harikasın. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Hadi bakalım. Uuu, ayıcık kaydı. Bakalım. Ayıcık burada. Şimdi Özgü Deniz kayacak. Kay bakalım kuşum. Kay bakalım kuşum. Hop. Aferin sana. Burada su var. Anneciğim. Oo, ayıcık kaydı bile. Sen dikkatli ol lütfen, olur mu anneciğim? Ayıcığı alabilir miyim buradan? Tamam almıyorum. Hadi dikkatli ol ama anneciğim, tamam mı? Çok dik burası. Seni bekliyorum. Seni bekliyorum. Seni bekliyorum. Burası çok heyecanlı bence. Hadi kay. Seni bekliyorum. Bakalım vışt kayacak mısın? Nasıl kayacaksın? Vışt kayacaksın. Hadi kay bakalım vışt. Hop. Hadi. Hadi bakalım. Oo, düştün. Tut elimi anneciğim. Kalk bakalım. Burası biraz hızlı kayıyor. Evet.
Oo, sıra tahterevalliye geldi. Sen otur anneciğim ilk önce. Bak ben halledeceğim. Sen otur anneciğim tahterevalli. Ayıcığı sana vereceğim zaten.
Toy buraya.
Tamam koydum. Ama sen olmadan ayıcık burada duramaz.
Böyle dur.
Böyle mi dursun? Tamam anneciğim. O zaman ayıcığı böyle kaldırıp indirelim mi?
Ben
Hadi sen ayıcığı kaldırıp indir anneciğim.
burada.
Peki. Ama ayıcık düştü. Peki ben ayıcığa sahip çıkayım, sen oradan kaldır indir. Hadi bakalım. Hop. Oo, biz bunu bağlasak buraya nasıl olur ya? Bunu bağlayamayız ki. Ben tutayım en iyisi. Hop hop hop.
Ben.
Tamam sen yap. Aferin benim kızıma. Ay ayıcığı ne güzel oynuyor ayıcıkla. Hop. Ay gücüm yetmedi. Dur diğer elimle yapayım. Hop. Ay. Ay gücüm yetmedi anneciğim. Ayıcığı kucağına almak ister misin? Hop. Hop. Ama ayıcık düştü. Hoppa. Evet. Nasıl? İyi misiniz? Tamam. Anne de böylece spor yapıyor anneciğim. Ayıcık nasılmış? Ayıcık nasıl anneciğim? Ayıcık iyi mi? İnmek istediğin zaman bana söyle, tamam mı? Peki tamam. Bekle, bekle, acele etme. Hoppa. Tamam. Şimdi de salıncaklar. Evet anneciğim.
Anne burada.
Yardımcı olayım mı? Ayıcık kendi... Ayıcığı koyalım anneciğim buradan içeri. Tamam sen koy. Şöyle. Hadi sen koy bakalım. Aferin sana. Hadi salla anneciğim ayıcığı. Aferin sana. Sen de oraya mı oturacaksın? Hadi beraber sallanın, olur mu? Hayır o nasıl istersen, tamam.
Baba.
Yardımcı olayım ben sana. Otur bakalım. Peki vazgeçtik, diğer salıncağa gidiyoruz. Tamam anneciğim.
Anne burada. Burada.
O da mı değil? Hangisi?
Ben.
Tamam sen.
Aferin sana.
Bu.
Diğeri mi? Bence de o daha güzel. Tamam, çok güzel. Ayıcığı mı sallayacaksın, beraber mi sallanacaksınız?
Aşık.
Ayıcık mı sallansın? Tamam. Koy anneciğim ayıcığı oraya. Evet. Sallan bakalım ayıcık. Oh. Dikkatli ol. Daha hızlı salla anneciğim onu. Hop. Dikkatli ol ama. Biraz arkada durur musun? Biraz arkada dur. Biraz arkada durur musun anneciğim? Şöyle yapalım bak. Sen biraz arkada dur. Arkada dur. Tamam. O sana doğru gelecek zaten. Tamam. Sen ona doğru gitmene gerek yok. Evet, işte böyle. Aferin sana. Aferin sana. Çok güzel. Aferin sana. Ay. Çok tatlısınız ya. Çok tatlısınız anneciğim. Şimdi beraber mi sallanacaksınız? Tamam, sen yap anneciğim. Tamam, kendin yap. Kendi yapacakmış. Yardım istemiyor musun? Yardım edebilir miyim? Peki. Ama sen öyle bilmiyordun zaten. İlk önce yüzün doğru biniyordun anneciğim. Yardım istiyor musun? Vaz mı geçtin? Salla anneciğim. Birazcık da sen sallan anneciğim. Tamam, sen sallanmayacaksın sanırım. Ayıcık sallanıyor. Özgü ayıcığı sallamak istedi. Ayıcık susadın mı? Hayır, susamadım.
Ben.
Ayıcık sana teşekkür ediyor anneciğim parka getirdiğin için.